Yönetim Bilişim Sistemleri sergimize hoş geldiniz. Bu sergide öğrencilerimiz projelerini birbirleriyle paylaşımda bulunacaklar ve böylece deneyim aktarımında bulunacaklar. Diyoruz öğrencilerimizin sizlerin yönlendirmeleriyle daha çok projelere katılıyorsunuz, işbirliklerine katılıyorsunuz. İşte Erasmus'la yurt dışına gidenleriniz var. Mesela belediye ile işbirliğiyle yapılan projelerimiz var. Derslerde yaptığımız projelerimiz var. Bunların her birini burada sergileyerek sizler hem bizlerden ve arkadaşlarınızdan dönütler alacaksınız ve
Neler var diye kısaca ben gireceğim işin içerisine. Programlama ile ilgili eğitimler var. Bu eğitimler uluslararası geçerli olan eğitimler. Yani bitirdiğiniz zaman dünyanın herhangi bir yerinden ben bu eğitimi bitirdim diye sertifikasını gösterebileceğiniz eğitimlerdir. Aynı zamanda sizi sınavlara da hazırlar. Çünkü birçok sertifikasyon sizin bireysel olarak sınava girip başardığınız ve sonrasında bunu ispatladığınız ehliyetlerle aslında gösteriliyor. Biz sizi aynı zamanda oraya hazırlamış oluyoruz. Tabii bunları bağımsız bir şekilde değil, daha çok derslere entegre ve derslerin yanında ek olarak kendilerini geliştirmek isteyenler için bir yol haritası olarak düşünüyoruz.
Şimdi gelelim biz nasıl bir süreç izleyeceğiz ve başvuruda hangi adımlardan ilerleyeceğiz arkadaşlar? Bir basit bir rotamız var. Öncelikle başvuru için arkadaşlar 5 adımlı bir yolumuz var. Öncelikle bir fikir belirliyoruz. Fikir illa büyük bir fikir olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani en büyük yanılgımız şu oluyor. Öyle fikirler geliyor ki arkadaşlar o kadar yani karışmış. Yani çok büyütüyoruz arkadaşlar fikir sorununu. Aslında çok net bir şekilde X verisini analiz edip Y sonucunu elde edeceğim demeniz bizim için arkadaşlar yeterli. Burada böyle kendi içinizde kalıp böyle endişe, evhama düşmek yerine arkadaşlar hemen ikinci adıma geçip eğer bir fikriniz varsa bu fikrin saçma ya da çok aşırı uç olmasını umursamayın. Aslında ilgili danışman hocalara, bizlere fikri taşımanız çok kıymetli.
Arkadaşlar ben Zehra Okur, Yönetim Bilişim Sistemleri 4. sınıf öğrencisiyim ve size geçen senenin ilk döneminde yaptığım Erasmus deneyimden bahsetmek için buradayım. Öncelikle neden Erasmus? Bundan bahsetmek istiyorum. Hepimizin günlük bir yaşamı var, günlük rutinleri var, aynı okul, aynı arkadaş, aynı çevre. Ama bazen bu çevrenin dışına çıkmanız gerekiyor. Bazen kendinizi geliştirmek, potansiyelinizi öğrenmek için dışarıya bir adım atmanız gerekiyor ve Erasmus da tam olarak benim için bu adımdı. Tabii ki de Erasmus'a gitmeden önce acaba başta yapabilir miyim diye korkabilirsiniz ya da endişelenebilirsiniz. Hani tek başına
Ben bahsedeceğim takımım adına. Takımımızdan biraz bahsedeyim. Biz topluluğumuz sayesinde bir araya gelmiş bir takımız. Ve o zaman hepimizin uğraşları vardı. Mesela ben, Samet ve Ecrin yapay zeka API'leriyle ilgileniyorduk. Uygulamada da bu kısımda yer aldık. Emir arkadaşım Flutter kullanarak mobil uygulama yazma kısmındaydı. Aynı şekilde Gizem ve Yağmur arkadaşım da hem mobil uygulama hem de arayüz tasarımı kısmında görev aldılar.
İlk başladığımızda Ar-Ge ekibine katıldık. Ar-Ge ekibine katıldığımızda bizden bir soruna yönelik çözüm bulmamız istendi. Bu bağlamda takım olarak toplandık ve şöyle, benim amcam kanser hastasıydı o dönem ve tanı süreci çok uzun sürmüştü. Şöyle bir proje geliştirdik. Biz kanserin tanı sürecini daha da kısaltabilir miyiz? Bunu düşünerek biz dört arkadaş başta yola çıkmıştık. Hepimiz birinci sınıftık ve hiçbir tecrübemiz ve bilgimiz yoktu.
Bayrakçı, kendisi de 4. sınıf. Hataylı ve depreme yakalandı. Depremzede oldu kendisi de. Orada şunu gözlemledi aslında. Depremden sonraki birkaç gün boyunca arama kurtarma ekipleri bölgeye gittiği zaman ilk başta enkazdan kurtarma faaliyetleri yürütmüyorlar. Bölgeyi analiz ediyorlar. Binalara bakıyorlar, yıkım seviyesine bakıyorlar. Enkazların
İşe aldıktan sonra projeye nasıl başladık? İlk başta bir araştırma serüvenimiz oldu. Belediye web sitelerinin hepsini inceledik. Güzel şeylerimizi not ettik. Daha sonrasında bu not ettiğimiz şeylerle Keles'in ihtiyaçlarını birazcık baktık. Tasarım anlayışları nasıl, modern mi, geleneksel mi, hangi sayfaların ihtiyaçları var gibi.
Programını kullanmış Adobe'nin. Süreçte bize aslında araçtaki, programdaki tüm araçları, tüm tool'ları, efektleri uygulama olarak gösterme ve öğrenme şansımız olmuştu. Ve süreç içerisinde küçük ödevlerle, günlük hatta haftalık ödevlerle daha da pekiştirdik. Final ödevi olarak da 1 dakikalık fragman, oyun fragmanı gibi bir tasarımlarımız olmuştu.
Bahsedeceğim. İlk önce takımımızın ismiyle başlamak isterim. Takımımızın ismi Ahi Koza. Ahi Evran'dan, Bursa'da Osmanlı Pazarı'ndaki Ahi Evran'dan ve Bursa'daki Hanlar bölgesindeki Kozan'dan gelmekte. Bu ikisinin birleşimi direkt bizim random bir şekilde dağıtılan kuru yemiş ve aktar ürünlerine çok güzel bir şekilde oturdu ve buradan biz bayağı bir artı puan kazandık. Yani Hackathon'a başladığımız zaman takım ismini belirlemek de gayet güzel artı puanlar sağlıyor. Projemizin ismi Koza Bazar.
Öncelikle portfolyo nedir ve neden önemlidir, bundan bahsetmek istiyorum. Portfolyo sizin yeteneklerinizi, projelerinizi ve çalışmalarınızı bir araya getirdiğiniz bir dosyadır. Bu bir sunum olabilir, bir video olabilir veya bir web profili olabilir, GitHub veya Behance gibi. Aynı zamanda CV'de sadece ne yaptığınızı kısa maddeler halinde gösterirken portfolyo bunun bir adım ilerisidir. Neler yaptığınızı, nasıl yaptığınızı, kod mantığınızı anlatabileceğiniz bir dosyadır aslında.
Ve Kübra Aydın. Öncelikle projemizin çıkış aşamasından bahsetmek istiyoruz. Projemiz İnegöl'deki tarım ürünlerinin fazlalığından ortaya çıktı aslında ve bu fikirle de ikinci olduk. Projemiz genel olarak İnegöl'ün doğal tarım ürünlerini ve doğal tarım ürünlerinden elde edilen diğer gıdaları İnegöl geneline ve Bursa'ya ve Türkiye'nin bütün şehirlerine ulaştırmayı hedeflemektedir aslında.
Dedik ve birinci olmaya hak kazandık. Yarışmanın teması şuydu: Gebze Teknik Üniversitesi. Biz de bu kapsamda ne yapabiliriz diye düşündük ve oyunumuza üniversitenin çeşitli simgelerini koymaya karar verdik. Yol üstünde göreceksiniz. Birebir üniversite kampüsünün içinde yer alan imgeleri koyduk. Oyunumuzu Unity oyun motorunda geliştirdik. Modellerimizi ise Blender'da oluşturduk.
Takımı tanıyalım. Ben Ece Karabayraktar, 3. sınıf öğrencisiyim. Ben de Elif Karaman, YBS 2. sınıf öğrencisiyim. Bir de Muhammed var, o da şu an 4. sınıf öğrencisi. Erasmus'ta şu an Polonya'da eğitim görüyor. Proje fikrinin çıkışından bahsedeyim, bulduğum problemden bahsedeyim. Ben 1. sınıfken KYK'da karşılaştığım bir durumla karşılaştım. Aslında şöyle, güvenlik görevlileri aynı burada gördüğünüz gibi birden fazla ekranda güvenlik kameralarının görüntülerini 7/24 ve manuel olarak tespit etmek üzerine olduklarını gördüm. Yani mesela şurada bir sıkıntı çıktı diyelim. Buraya odaklanırken mesela altta da sıkıntı çıktı. Yani onu aynı zamanda kaçırmış oluyorlar.
Şöyle başlayayım. Önce bizim oyunlarımızın temelinde gamification var. Gamification'ı kısaca anlatmam gerekirse bir konuyu oyun yoluyla öğrenme ve öğretme olarak açıklayabilirim. Buna en güzel örnek iki tane verebilirim. Biri Kahoot, bir diğeri de Duolingo. Bu ikisi aslında bize Duolingo dili Kahoot'sa farklı konuları oyun yoluyla en iyi öğreten uygulama.
Bugün size web tabanlı programlama dersinde yapmış olduğumuz araç kiralama sitesini tanıtacağım. Projeyi tanıtmadan önce bir akış diyagramından bahsetmek istiyorum. Yazılımda akış diyagramı olmazsa olmazlardan bir tanesi. Özellikle kod yazarken spagetti kod yaşamamak için akış diyagramı yazılımın can damarı gibi bir şey. İki tane subflow'umuz var bizim. Birinci subflow'umuz müşteri kısmı, bu üst kısımda görmüş olduğunuz. Kullanıcı siteye giriyor, araçları görebiliyor. Müsait olan araçları İnceleyebiliyor.
Merhaba, ben Profesör Doktor Melih Engin, Uludağ Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanıyım.
Hocam, YBS sergisi nasıl bir fikirde ve nasıl doğdu sizde ve şu anda biz bu sergiyi yaptık?
Evet, YBS sergisi şöyle doğdu. Derslerimizde yapılan projelerin haricinde çok aktif ve enerjik olan öğrencilerimizin birçok projede katıldıklarını gördük. Ve bu projelerini dinlemek için bazen 7/24 yetmiyordu. Bunları derleyip toplayıp sergilenmesi için hem hocaların hem de diğer öğrencilerin de haberdar olması için bu sergiyi böylece gerçekleştirdik. Bunun yani mimarı, YBS sergisini yapan YBS öğrencileridir.
Teşekkürler hocam. İkinci soruma geçiyorum. Daha önce de geçen senenin sonunda Mayıs ayında yine böyle bir sergimiz olmuştu.
Evet.
Şu anki sergiyle geçen sene sonunda yaptığımız sergi arasında bir kıyaslama yapmanızı istesek neler söyleyebilirsiniz?
Evet, ilkini geçen yıl Mayıs ayında yaptık. Bu ikincisi oldu. Bundan sonra da yine Mayıs ayında da yapılacak. Amacımız aslında her yıl iki defa yapmak. Yani sene başında ve sene sonunda iki sergi yapmak. Sene başındaki sergimizin amacı önümüzdeki yıla dair yol haritası belirlemek, derslerde neler yapıldığını öğrencilerin görmesi ve buna göre kendilerine bir hedef belirlemesi. İkincisi ise Mayıs ayında yapacağımız yine serginin amacı ise artık yıl sonunda gerçekleştirilmiş yeni projeleri hem öğrencilerle hem firma yetkilileriyle hem de mezunlarımızla paylaşmak. Böylece sene sonunda karar alıp buna göre ders programlarında güncellemeler yapmak ve network'ümüzü geliştirmek.
Şu anda bu dönemde yaptığımız proje sergisi nasıl amacı birinci sınıflara hem örnek hem ilham olması gerektiğiyle düşünüyorum.
Evet.
Çünkü tohum atılması dediniz.
Tamam.
Bu konuda yeni öğrencilerimizde bunu nasıl gözlemlediniz? Onu merak ediyorum.
Evet, öncelikle yeni öğrencilerimiz daha hem bugün oryantasyonunu da yapıyoruz. Ekim ayında yapılan YBS sergisinde önce de öğleden önce de oryantasyon yapıyoruz. Bu oryantasyonda yeni gelen öğrencilerimize hem üniversitemizi tanıtıyoruz hem de akabinde öğleden sonra da YBS bölümünün öğrencilerin yapmış olduğu projeleri tanıtıyoruz. Böylece yeni gelen öğrenci arkadaşlarımız hem üniversiteyi hem de bölümce yapılan işleri tanımış oluyorlar. Ve önümüzdeki yıla da işte katılınan projelerin nasıl hazırlanıldığı, bu projelere nereden başvurabilecekleri, ders sonunda ne tür ürünler onlardan beklendiğini hem de tanımış oluyorlar, görmüş oluyorlar.